Onlar masanın üzerine şimdilik. Birer tane hepsine. Şöyle. Kolay gelsin.
Otelimizin başarılı müdüresi de buradaymış.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Yetişecek mi akşama?
Yetişecek. Her şey yolunda. Sakiniz. Damla çok yardımcı oldu.
Çok güzelsin. Her zamanki gibi.
Sevgilime güzel görünmek için uğraştım tabii biraz.
Bence vakti geldi. Artık kızlara bizden bahsedelim diyorum.
Yani o gün bugün mü?
Bugün değilse de en kısa zamanda.
Babacığım.
Damlacığım.
Nasılsın? Ne zaman geldin?
Biraz önce.
Hoş geldin.
Canım benim.
Bakın nasıl organize etmişim göstereyim size. Hadi gelin. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Ya masa örtüsüne kadar kendim seçtim. Bütün mumları, çiçekleri. Beğendiniz mi Kenan Bey?
Çok estetik Damla Hanım, elinize sağlık.
Kusura bakmayın efendim. Damla Hanım, şamdanları nereye koyalım?
Gel göstereyim, şuraya koyacağız. Ya biraz arasından mesafeli koymanı istiyorum.
Kenan, sen az önce söylediğinde ciddi miydin?
Aysel'cim, bir anlık heves yaşımızı geçeli çok olmadı mı? En kısa zamanda çocukları açacağım. Birlikte açacağız.
Aysel abla bir bakar mısın?
Geliyorum. Ben <laughs> yardım edeyim. Görüşürüz.
Tamam böyle iyi. Aysel abla bir karar veremedim de bunlar güzel oldu mu yoksa?